Bugün arkadaşlar ekran dondur. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar yeni arkadaşlar Fortnite'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biraz kasmaya başladı arkadaşlar ama özür dilerim. Ee, biraz kasmaya başladı arkadaşlar, biraz e, kendisi, kendisine gelsin. Heh, oyun başlıyor arkadaşlar. Lütfen aşağıdan siz de arkadaşlar. Arkadaşlar siz de aşağıdan videoyu kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir kontrol ettim, kasmaya başlamıştı. Ee, ha, o uçak uçak şey oldu, tamam. Tamam gel. Ben şu arkadaşlar şey çö, e, çöl değil de çölde bir in, ineceğim arkadaşlar hemen şu şuradan. Şuraya gidelim. Paraşüt açalım hemen. Hemen şuraya arkadaşlar koş koş koş. Hemen arkadaşlar şöyle koşuyorum ben. Yani yürümek şeyi nerede dur. Bunu biraz daha hızlı yapsınlar olmaz mı ya? Heh, hızlı. Akşam otomatiğe aldım şimdi. Arkadaşlar önce kanalıma unutmayın arkadaşlar. Her videoda neyse böyle yapıyorum. Kolum tutuluyor. Ben ne yapayım? Tamam hadi. Hız var, hemen şöyle hızlı yapayım. Hızlıca yapalım. Tamam yeter yeter diye düşünüyorum şimdi. Tamam. Tamam şimdi gidebiliriz. Eve... Aa! Oraya girme. Oraya gitme. Tamam. Dur, nerede nerede nerede? Oo, birisi var gibi gözüküyor. Silah bulmam lazım ama silah bulmam lazım. Şurada silah var. Güzel silah benziyor. Aa, bir önceki bölümde ya bulmuştuk bunu. Hatırlıyor musunuz? Aa bak kırmızı silah, kırmızı, kırmızı silahtan bulmamıştık. Bu ikili silah mı? Yok değil. Bu işaret şey gibi bir şey galiba. Ben bunu alayım gideyim hemen. Oyunda zırh seçeneği yok arkadaşlar. Ee, diye biliyorum. Zırh seçeneği var mı? Bilmiyorum. Şu an ben söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bir önceki arkadaşlar, e, videonun yorumunu yazmıştım Ali'nin kanalına gitmek için arkadaşlar. Gitmek isteyenler varsa e, iletişim. O yorum arkadaşlar e, şu verdiğim arkadaşlar hashtag'le verdiğim yere tıklarsa gidebilir. Neyse şimdi bu videoya koymayacağım. Birinci bölüme gidebilirsiniz. Oradan yorumları açın. Oradan Ali'nin kanalına gidebilirsiniz. Şimdi biraz eve girmem lazım. Evlere gireyim ki daha çok silah bulayım. Bir tane su, bir tane su, suda bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Tamam şöyle şöyle. Güzel. Bu güzele benziyor. Acaba hangi, hangisi daha güzel olduğunu bilmiyorum ama. Bu taramalıya benziyor. Taramalı güzeldir her zaman. Çok hızlı vurur.
Birkaç tane silah, silah kafadan vuruyorlar. Tamam. Şuraya. Hemen şuradan eve gidelim. Of! Bir kişi vurdu. Bir kişi ne, ne ara vurdu? Ah, burada bir şey var. Oh! Nereden vuruyor? Canım çok az kaldı. Canım çok az kaldı. Ben hiç can şeyim yok ki. Şöyle bakıyorum da. Of. Bakıyorum da nerede vuruyor? Ayak sesleri. Durdu. Durdu da nerede durdu? Bekle. Adamı görebilsem her şeyi yapacağım ben zaten. Bak şuradan. Hadi öldürürüm tamam. Oh. Can şeyi var mı? Can şeyi lazım bana. Can şeyi. Hı. Ha, can şeyi lazım bana. Can lazım bana. Can can can. Bana can lazım. Ayarlar. Dur. Bana can iksiri lazımdır. Benim can iksirim yok ki ya. Bak şurada. Aa, alan gelmiş. Tamam, güzel güzel olmasına da. Hemen yanlış yere gidiyormuşum. Dur. Şuradan geçmem lazım. Canım çok az, canım çok az, canım çok az ya. Öleceğim. Uf, o adam şimdi canımı bitirmeseydi ben şimdi bitir bitirmiştim onu ya. <clears throat> Öf, canım çok fena gidiyor. Hop, şöyle zıplayarak gideyim. Oh, bir silah sıkıyor arkamdan. Ya da önden bilmiyorum. Boş ver, boş ver, boş ver, tamam. Oh, bana vuruyor. Hayır, ben öldüm ya. Kim öldürdü? <clears throat> Öf ya. Bir daha başlıyorum arkadaşlar oyuna. Arkadaşlar o adam olmasa ben şu oyunda şu kazanmıştım arkadaşlar. Ben başladım hemen. Biraz uzak bir yerlere gideceğim ki alan hızlı gelmesin diye. Mesela şu çöle gitsem iyi olur. Biraz sonra çöle geldiğinde hemen abi atlayış yapayım. Böyle şöyle doğru atlayacağım. Koş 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 koş.
Hı. Hadi hızlı koş. Amaç var, şut. Tamam gel. <laughs> Tamam. Kimse gelmemiştir umarım. Her şey, her şeyi toplamam lazım. Nerede? Yok. Burada da yok. Ha, burada yok. Bana eşya lazım ya. Eşya lazım, eşya. Şu aşağı ineyim. Şurada bir tane bir şey vardır belki. Silah lazım bana. Silah olmazsa ben en kötü silah olsa da ben öldürürüm sana insanları. Onda bir şey yok. Burada da bir şey yok. Niye ya? Burada niye bir şey yok? Ben şöyle birazdan arkadaşlar hemen şöyle eşyalar falan alıyorum. Bunlar önüne, bunlar oyuna giriyor mu bilmiyorum ama. Şurada eşyalar alacağım. Şunu al. Bu çok iyi. Hiçbir şey toplamıyorsun. Ceza. Çok iyi. Bu ateş şeyi nasıl yapıyoruz bilmiyorum ya. Ha, oyun başlıyor, tamam. Beraber bekleyin arkadaşlar, oyun başlasın. Şuradaki benim ha, gördüm kendimi. O bir önceki oyunun birincisi bu olmuş galiba. Tamam. <coughs> Tamam, hadi başlayalım. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şu kırmızı ta taşlar var, oraya gitmeyeceğim. Şu karlı bölgeye gitmeyi düşünüyorum. Orada orada çok fazla oyun kazanmıştım. Oraya gideceğim. Ya şöyle geçsin öncelikle. Arkası, bunlar arkada, arkada kalanlar daha hızlı ölecek. Çünkü alan var. Değil mi? Mantıklıyım. Böyle olunca çok garip oldu. Neyse artık bir şey. Yapma. Artı on sekiz yemesin video. Yapma. Hoş. Mesela atlamayı hızlandırdım. Şurada evler var. Eve, evlere mi girsek acaba? Şurada da evler var. Şuraya bir girelim şöyle ortalık alanı. Ev. Nerede ev varsa oraya gireriz. Eşyalar toplarız falan filan. Hadi paraşütü. Ay tamam, hızlan. Upi. Gel. Hemen hemen. Hay. Tamam. Tamam. Hemen şunu, şunu alalım. Hemen şu an sandığı açalım. Hı, eşyaları al. Can şeyi var beş tane, tamam çok iyi. Can şeyi olmazsa ben ölüyorum zaten.
Kolum kaşındı, kolum kaşındı. Ha, şuraya. Ha, şöyle. Bir şey oldu. Tweet, tweet mi öyle bir şey diyor. Can, can şeyi çıksın daha güzel olur. Kimse karlı bölgeye gelmemiş ya. Yani şöyle Uzi'yi aldım. Uzi falan var. Uzi güzel. Uzi taramalı. Hah. Ay insan var zannettim. Şöyle hemen şey yapalım. Tamam bakıyorum. Kimse yok. Motor var. Motora binsin, binebilecek motor. Umarım kimse bilmez. Çünkü şeyle yani motorla ezme olayı var ya. Şöyle şöyle girelim. Ama nasıl olduğunu anlamadım. Şurada tüfek var. Tüfek falan. Çok fazla yer bulmuş demek ki. Tüfek. Ben tüfek istemiyorum. Uzi. Veya şundan ver bana. Bu taramalı mı? Taramalı. Ha, taramalı güzel. <clears throat> Almayacağım. Birisi var mı? Birisi var mı? Birisi var mı? Son kişiyle büyük ihtimal ben <clears throat> son kişiyle büyük ihtimal ben kapışacağım gibi gözüküyor. Aslında kimse gel gelmiyor. Ya ne yapacağız ya? Bir şey otuz sekiz saniye sayıyor da anlamadım. Karda zor yürüyor ya. Biraz şöyle yürüyor. Ha ben eğilmeyi almışım. O yüzden zor yürümüş. Ben yanlış anlamışım. Tamam. Koşalım şöyle. Lan. Ay ödüm koptu. Ne oluyor diyor. İki el yok ki. Bir dakika. Değil mi? İki el yok. Ya oyunda iki el almak yok. Adam var. Bakıyoruz hemen. Karlı çok zor yürüyor ya.
Tamam yap. Şöyle çıkmamız için. Aa, yapamadım. Su yapma, o, o, yol yapma şeyini bir alışamadım ya. Yap şuraya. Şuraya yap. Şuraya da yap. Şuraya da yap. Ah, birisi vuruyor. Hop. Şuradan ben şey yapayım. Dur, daha çok üç tane. Daha ne kadar? Çok fazla, tamam. Ben bu canını öldürürüm adamı. Kim vurdu? Nereden vurdu? Nereden vurduysa bana söyle, ben de yaparım her şeyi. Bir şey, silah vurdu. Oh! Nereden vuruyor lan? Nereden vuruyor? Lan! Ya ben kardayım. Niye böyle yavaşlayacağım ya? Yap şunu. Abi nasıl vuruyor lan? Nasıl vuruyor? Of, nasıl öldürdü beni ya? Of. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen aşağıdan videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz kısa oldu biliyorum ama lütfen aşağıdan videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.